Önlüğü.
Ee, kullanılmış e, enjektörler açık.
Hmm, evet.
Açık kullanılmış enjektörler var.
Evet. Bunlara el koymak gerekiyor işte.
Yazdık. Şey isimlerini yazdık ama.
Tabii tabii.
Sayede de yazsaydık. De olay.
Tarihi geçmiş bir mega. Ee, tarihi geçmiş yine bir mega daha.
Şuna megaterdi dedik değil mi? Şu an Atatürk.
Ponza yazalım. Ponza.
Onza.
Akril likit yok. Bunlar sert malzeme. Akril, akril likit ve toz olarak geçiyor yani likit ve tozu.
Likit ve toz. Adı neydi? Şu küçük iğne gibi olanlar var ya, dokuz adet dediniz.
Frez.
Sizin aracınızda yer
Frez on altı adet, altı tane daha gördüm ben.
Fren.
Bizim şimdi yer var ama şeyler müştekileri götüreceğiz.
on altı adet.
Ha, müşterileri götürmek için yer var. Bize takip etmesin ya. Telefonu bende yok.
Bunlara protez şeyi.
Evet.
Onu yazdım. Bunları yazdık yazıldı.
Yok ya.